Herkese merhaba, ben Çağatay Yavuz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün zenginliğin, lüksün, şatafatın ve enderin şehri Dubai'yi anlatacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Dubai, Arap Yarımadası'nda Birleşik Arap Emirlikleri'ni oluşturan yedi emirlikten birisidir. Emirliğin yönetim biçimini ve kapladığı tüm alanı ifade eden Dubai Emirliği'nden Dubai kenti tanımlamasıyla ayırt edilir. Dubai, bin dokuz yüzlü yıllarda küçük bir balıkçı ve liman kasabasıydı. bin dokuz yüz otuzlarda dünya geneli ekonomik krizinin patlak vermesi, Dubai inci piyasasında etkileyerek çökmesine yol açmasından uzun bir süre sonra bin dokuz yüz altmış dokuzda petrol bulunarak ihraç edilmeye başlandı. Bölgeyi himayesinde bulunduran İngiltere bin dokuz yüz altmış sekizde bölgeden çekileceğini açıkladı. İngiltere'nin bölgeden çekilmesinden sonra Dubai iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş birde Abu Dhabi, Şarika, Ajman, Hüceyre ve Ummül Kayve emirlikleri monarşik bir federasyon yapılanması ile birleşerek Birleşik Arap Emirlikleri'ni kurdular. bin dokuz yüz yetmiş ikinin başlarında Resül Hayme'de diğer altı emirliğe katıldığında Birleşik Arap Emirlikleri'nin bugünkü yapısı oluştu. Dubai'nin geliri devamlı ve hızlı şekilde yükselerek emirlik bir ticaret ve alışveriş kenti haline geldi. Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri'nin en yüksek nüfusuna ve Abu Dhabi'den sonra ikinci en geniş yüzölçümüne sahip emirliğidir. Dubai'nin resmi dili Arapçadır. Fakat yoğun şekilde turist ve yabancı sayısından dolayı İngilizce de sıklıkla kullanılmaktadır. Dubai'nin üç milyon yüz on altı bin nüfusu vardır. iki milyon yüz otuz yedi bini erkek, dokuz yüz yetmiş sekiz bini ise kadın nüfusa sahiptir. Dubai'nin yaş ortalaması otuz üçtür. Nüfusun yüzde on yedisini yerli halk oluşturmaktadır. Nüfusun yarısından fazlasını Hintliler ve Pakistanlılar almaktadır. beş bine yakında Türk nüfusu vardır. Turizm, gayrimenkul ve petrol zengini ülkelerden birisi olan Dubai, Asya kıtası üzerinde bulunuyor. Orta Doğu'da Arap Yarımadası'nın güneydoğusunda yer alıyor. Suudi Arabistan ve Umman ile komşu olan ülkelerden biridir. Dubai, güneyinde bulunan Arap Çölü ile de birleşiktir ve bu sayede çölde bulunan bir vaha gibidir. Ticaret ve turizm şehri olduğunu söylemek mümkündür. Basra Körfezi'nde bulunan Dubai ayrıca önemli bir liman ve deniz şehridir. Düşük bir suç oranı bulunan Dubai, dünyanın en çok ziyaret edilen yerleri arasındadır. Ülkenin en büyük şehri olarak bilinir. Yüksek binaları ve zengin mağazaları ile birçok kişinin görmek istediği bir yerdir. Dubai sıcak çöl iklimine sahiptir. Dubai'de yazlar ortalama kırk iki derece, çok sıcak, rüzgarlı ve nemli olup geceleri yirmi dokuz dereceye kadar düşer. Yıl boyunca neredeyse tüm günleri güneşlidir. Kışlar ortalama yirmi üç derece sıcaklığa sahip olup geceleri on dört dereceye kadar düşer. Kum fırtınasına oldukça fazla bir kenttir.
Dubai'de resmi din İslam'dır. Müslümanların yanı sıra geniş bir Hristiyan, Hindu, Sih, Bahai, Budist ve diğer dinlerden topluluklar bulunmaktadır. Dubai'nin ekonomisi önceleri sadece ufak bir balıkçı kenti olan şehir bugün tam bir turizm ve alışveriş cennetidir. İlk zamanlarında ticaretini inci toplayarak sağlayan Dubai, daha sonraları petrolün bulunmasıyla ekonomik gücünü arttırmaya başladı. O kadar zengin bir kenttir ki bugün Dubai topraklarında yaşayan vatandaşlarından Dubai hükümeti vergi alınmamaktadır. Dubai ekonomisi petrol üzerine kurulmuş olarak bilinse de en önemli gelir kaynağı turizm ve gayrimenkul önemli bir etkiye sahiptir. Emirlik, batı tipi işletmecilik usulleriyle yürüttüğü hava yolları, liman ve mali hizmetler alanında önemli gelir kalemlerini oluşturmaktadır. Para birimleri dirhemdir. Bir dirhem beş nokta yedi Türk lirasına tekabül etmektedir. Ama şehirde çoğunlukla dolar para birimi de kullanılmaktadır. Dubai'de yaşam maliyetleri, e, oldukça yüksektir. Peki ya Dubai'de yaşam maliyeti ne kadar? Dubai'de oldukça yüksek bir yaşam maliyeti vardır. Örnek vermek gerekirse şehir merkezinde tek odalı bir dairenin ortalama kirası bin altı yüz Amerikan dolarına tekabül etmektedir ve bunun da üzerine çıkmaktadır. Dubai'de hem devlet okulları hem de özel okullar bulunmaktadır. Devlet okullarındaki ücretler yıllık bin altı yüz dolar ve üzerindedir. Dubai şehri genelinde seyahat eden otobüsler ve taksilerle gelişen bir toplu taşıma sistemine sahiptir. Ortalama olarak bir taksi kullanımının maliyeti kilometre başına altmış altı sent civarındadır. Bir otobüs bileti fiyatı ise bir nokta otuz altı dolar civarındadır. Dubai halkı devlet tarafından finanse edilen sağlık sigortası kapsamındadır. Yabancı uyruklu kişiler Dubai Sağlık Otoritesi'ne göre özel sağlık sigortasına sahip olmak zorundadır. Birleşik Arap Emirlikleri popüler bir vergi cennetidir. Ülke, Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti bireylerden gelir vergisi almıyor ve Dubai'nin tüm sakinlerine vergiden muaf yatırım seçenekleri sunuyor. Peki Dubai'ye gittik. Dubai'den neler alabiliriz? Dubai'den elektronik ürünler alabiliriz. Neden? Çünkü Dubai'de düşük vergi sistemi uygulanmaktadır. Bu sayede elektronik ürünlerde çok ucuza gelebilecek fiyatlar vardır. Türkiye'ye kıyasla yüzde altmışa varan ucuzluk ve indirimler vardır. Altın, mücevher ve pırlanta. Dubai'nin ışıltısı ve görkemi tüm dünyada biliniyor. Bu şatafatın kaynaklarından biri ise altın. Bu nedenle aynı zamanda altın şehri olarak da anılıyor. Altın ve mücevher konusunda da sıfır vergiye sahip olan Dubai bu konuda da birçok yerden olduğunca daha ucuzdur. Bu nedenle Dubai'nin dünyanın pek çok yerinden altın ve mücevherle ilgilenen turistlere ev sahipliği yaptığı biliniyor.
Golden Souk olarak da bilinen bizdeki kapalı çarşıya benzer bir geleneksel pazar olan Golden Souk'ta birbirinden güzel ve değerli altın, gümüş ve inci gibi değerli mücevherleri görebilirsiniz. Dubai'den ne alınır sorusuna belki de en net cevaplardan birisi de Golden Souk'ta, yani altın çarşısındaki mücevherler demek doğru olabilir. Dubai hem devasa alışveriş merkezleri sayesinde yeni ve lüks markalara ev sahipliği yaparken hem de o eski otantikliğini koruyarak geleneksel ürünlere de sahip çıkmaktadır. Arap ve İran halıları Dubai'de en popüler ürünlerdendir. Farklı fiyatlar, farklı türde halılar bulunmaktadır. Eğer evinizde dünyanın farklı yerlerinden ve farklı kültürlerinden parçaları birleştirmek istiyorsanız Dubai tam size göre. Dubai'de havanın çok sıcak olmasından kaynaklı olarak alışılagelmişin dışında çalışma saatleri bulunmaktadır. Gün içerisinde saat bir ila dört saatler arasında çok yerin kapalı olduğunu göreceksiniz. dörtten sonra tekrardan açılan yerler saat ona kadar hizmet vermektedir. Cuma günleri resmi tatil olduğu için birçok yer kapalı olacaktır. Dubai her ne kadar alışveriş konusunda ucuz olsa da şehir hem çok turistin ilgisini çektiğinden hem de lüksün yaşamın sembolü olduğundan oldukça pahalıdır. Şehirde konaklama, yemek ve herhangi bir aktiviteyi başka ülkelerle kıyasladığınızda pahalılığı daha net görebilirsiniz. Peki Dubai'nin yönetim biçimi nasıldır? Dubai hükümeti anayasal monarşi çerçevesinde işletilmekte ve bin dokuz yüz otuz üçten beri El Maktum ailesi tarafından yönetilmektedir. Şimdiki yöneticisi Şeyh Muhammed Raşid El Maktum aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri Başkan Yardımcısı, Başbakanı ve Üst Konsey Birliği üyesidir. Ülkede modern anlamda hukuk olmadığını da belirtelim. Şeriat hükümlerine göre kadınlar tarafından görülen davalar keyfekeder şekilde yürütülmekte. Basit bir trafik suçu için insanlar hapse atılırken cürüm işlemiş suçlular bir bayram günü vesilesiyle şeyh tarafından bağışlanıp salıverilmektedir. Dubai'de turizm. Dubai'de turizmin başını oteller çeker. Şehirdeki turizm yoğunluğu otellerden kaynaklıdır. Son teknolojilere sahip gökdelen tarzı oteller oldukça fazladır. Otel fiyatları ise gecelik altı yüz Türk lirasından başlayıp yüz üç bin Türk lirasına kadar çıkmaktadır. Tabii ki bu fiyatlar kaliteye göre değişiyor. Dünyanın en geniş metrekareye sahip alışveriş merkezinden ilk yedi yıldızlı oteline ve en uzun binasına kadar inşa edilen birçok turistik yapıya sahiptir. Seyahatler Ekim-Kasım aylarında yapılmalıdır. Yazları elli beş dereceyi bulan bunaltıcı sıcaklar olmaktadır.
Dubai'de gezmek ve arkeolojik buluntular hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız yaklaşık üç bin yıl önce metal işlemek için kullanılan bir bölgenin tarih ganimetlerini sergileyen Sauruk el Hadid Müzesi'nde mutlaka gezmelisiniz. Kadın erkek ilişkisini merak edenler turistik yerler dışında kadınla erkeğin el ele tutuşarak yürümesine, sarılmasına çok sıcak bakılmıyor. Zaten isteseniz de etrafta sarmaş dolaş çiftler göremezsiniz. Yine de metroda kadınların ayrı şekilde durabileceği bir vagon vardır. Arapların yabancılarla evlenmesi ise bölgede sıcak karşılanmıyor. Yerli halkı sosyal hayatta çok nadir görebilirsiniz. Dubai'de cuma ve cumartesi günleri tatil. Pazar günleri ise ilk iş günü. Cuma günlerini ibadetlere ayıran bölge herkesin kendi dinini yaşamasına özgür bir şekilde izin veriyor. Dubai'nin turistik olmasının sebebi ise enlerin bölgesi olması. Dünyanın en geniş metrekareye sahip alışveriş merkezi Dubai Mall içerisinde bulamayacağınız bir mağaza ya da restoran olacağını düşünmüyorum. Alışverişi yemeğe geçtim. A V M'nin içerisinde kocaman bir akvaryum dahi var. Sadece on bin adım atarak A V M'nin yüzde birlik kısmını gezebilirsiniz. Mall of Emirates ise bir başka devasa A V M. Bu A V M'nin içerisinde kocaman bir kayak pisti var. Kayak pistine girince içerisindeki gerçek penguenleri sevip fotoğraf bile çektirebiliyorsunuz. Yani çölün ortasında olsanız bile Dubai'de penguen sevebilirsiniz. Gelelim Dubai'nin başka yerlerine. Burj Khalifa dünyanın en yüksek binası unvanıyla ünlüdür. bir nokta beş milyar dolar harcanarak inşa edilen bina sekiz yüz yirmi sekiz metre uzunluğunda. Dilerseniz bilet alıp en tepesine çıkabiliyorsunuz. Burj El Arab dünyanın en lüks otellerinden biridir. Dünyanın ilk yedi yıldızlı otelidir. iki yüz bir odası bulunan otelin tüm odaları suite ve çatısında helikopter pisti bulunuyor. Miracle Garden turistik olan bir başka yer. Kasım-Nisan aylarında gezilebilecek bu yer Alice Harikalar Diyarı'ndan da harika. Her şey her yer çiçeklerle yapılmıştır. Nisan aylarından sonra hava oldukça sıcak olduğu için bahçe kapatılıyor ve Kasım ayında her şey yeniden tekrar yapılıp hazırlanıyor. Jumeirah Beach boylu boyuna bir sahil. Üzerinde ücretli ve ücretsiz plajlar bulunmaktadır. Palm Jumeirah ise Dubai'nin en zenginlerinin yaşadığı palmiye şeklindeki bir adacıktır. Palm Jumeirah, Monorail isimli yukarıdan giden metro ile gezip son durağı meşhur Atlantis Oteli'nde inebilirsiniz. Otel aynı bir eğlence parkı gibi. İçerisinde devasa su kaydırağı parkı, Aquaventura özellikle çocukların favorisi. Cesaretiniz varsa köpek balıklarının arasından kayarak havuza atlayabilirsiniz. Başka bir turistik aktivite ise safari ve deve turu.
Dubai'yi Dubai yapan şey nedir? Dubai dünyanın en eşsiz şehirlerinden biridir. Dubai'yi benzersiz yapan şey ise palmiye şeklindeki adaları, dünyanın en büyüğü olan alışveriş merkezleri, çölde safarisi, gökdelenlerden yapılan paraşüt uçuşları ve dünyadaki en yüksek binalarından oluşan muhteşem manzaraları barındıran bir şehirdir. Deve yarışları ve çöl safarileri geleneksel kültüre bir kapı aralıyor. Seyircileri için tüm duygulara hitap eden etkinlik geleneksel kültüre bir kapı aralıyor. Dubai Deve Yarışları Kulübü Genel Müdürü Ali Said bin Sarut, turistler deve yarışlarına geldiklerinde yeni bir deneyimle karşılaşıyorlar. İnsanların develere nasıl baktığını ve develerin birbirleriyle nasıl yarıştıklarını görüyorlar. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri'nde develerin nasıl gözde olduklarını görüyorlar diyerek ziyaretçilerin hislerini aktarıyor. Buranın hemen yanında ise Bedevi kültürel takvimin en büyük etkinliği düzenleniyor. Dubai'lilerin kültürel kimliğinin temelini oluşturan geleneksel Arap çöl kültürü her sene El Mermum ve Miras Festivali'nde kutlanıyor. Festivalde izleyeceğiniz etkinliklerden biri olan geleneksel çubuk dansı ve eyale birbirine bakan iki sıra dansçı tarafından oynanıyor. Dansçılardan birbirlerine yakın durmaları kabilelerin beraberliğine ve işbirliğini simgeliyordur. Dubai'nin yemekleri. Dubai çok çeşitli milletten insanı barındırdığı için dünya nüfusundan da örnekler barındırır. En çok falafel denilen Arap mutfağının ünlü yemeği olan kızartılmış tavuk ya da kuzu eti tüketilir. Şello kebabı, halo halo, mandi diğer yiyeceklerinden birkaçıdır. Peki lüksün adresi Dubai'ye nasıl gidilir? Umumi pasaport sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Dubai'ye giriş yapabilmek için vize zorunluluğuna tabidirler. Hususi hizmet ve diplomatik pasaport sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ise doksan günü aşmayacak şekilde seyahat edebilirler. Transfer geçişlerde vize istenmemektedir. Dubai'ye Türk Hava Yolları ve Pegasus'un direkt uçuşları vardır. Aynı zamanda Emirates ya da aktarmalı uçuş ile de gidilebilir. Dubai Uluslararası Havalimanı şehir merkezine yakın bir havalimanıdır. Dünyanın pek çok yerine ulaş-, ulaşabileceğiniz bu havalimanından kent merkezine otobüs, taksi, metro ya da ücretsiz shuttle servisler vardır. Bilet fiyatları ise üç bin beş yüz Türk Lirası ve üzerindedir. Size kısaca Dubai'yi anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.